Herkese merhaba. Bu hafta bayağı bir indirim mevcut. Hem Epic Games'te hem de Steam'de. Bu indirimleri açıklayacağız. Bu arada bedava oyunları haberdar olmak istiyorsanız Discord'umuza gelebilirsiniz. Discord nokta g g slash rastgele reyiz veya rastgele reyiz nokta com'da bütün linkler var. Benim Twitch, YouTube, Instagram ve Discord'um oralarda, e, bulunabiliyor. Gidip oradan tıklayabilirsiniz. Orada sürekli haber veriyoruz, e, duyuru yapıyoruz. E, güzel bir ortamımız var. Ama ben yine de YouTube'a da bir indirim videosu çekeyim dedim. Steam'de göze çarpan şeylere gelmeden önce Epic Games'te biliyorsunuz altmış liralık kuponunuz var. Videonun başında söyleyeyim. Özellikle Red Dead Redemption iki yüz liraya inmiş vaziyette, altmış lirayı, e, indirimle yüz kırk liraya online keyfini çıkarmak için fena değil ama daha yüksek paketler biraz pahalı. Onun dışında da G T A beş seksen beş lira olarak gözüküyor. altmış liralık kuponla yirmi beş liraya alabiliyorsunuz. Çok fazla e, abi G T A beş fazla hesabım var mı? E, bedava hesabım var mı gibi sorular oluyor. Yani maalesef yok fazla hesabım verebileceğim ki verecek olsam da çok isteyen var. Hangi birine vereceğiz? Kime haksızlık yapmamış olacağız? O yüzden, e, yirmi beş liraya edinme şansınız var G T A beşi hiç elinizde yoksa ve premium versiyon olduğunu da unutmayın. Yani, e, Premium Edition videosundaki bütün ekstraları da alabilirsiniz. Oraya gidip bakabilirsiniz. Şimdi Steam'e geri gelelim. Epic'te birazcık daha iyi kuponunu da düşünürsek indirimler. Cadılar Bayramı diye indirim yapmışlar. Steam pek öyle çalışmamış. Steam genel olarak kendi, e, yani firmalar kendileri indirim yapıyor. Mesela burada da seksen dört lira ama altmış liralık kupon indirimi yok. Bir de Premium Edition değil, bu Standart Edition. Yani G T A'yı alacaksanız Epic'ten almanız çok daha karlı, kuponunuz yoksa bile. Ee, yine Fallout'larda çok iyi indirimler var. Fallout'ları tercih edebilirsiniz. Codemasters'ın araba yarışları aşırı indirimli. Onları en sona bırakacağım. Çok iyi indirimler var Codemasters'da. Ee, Don't Starve serisinde güzel indirimler var. Warhammer serisinde ilginizi çekiyorsa güzel indirimler var. Remnant, e, indirim yapmışlar ama hani yakın zamanda bedava verilmiş bir oyun olduğu için Epic'te çok tercih edileceğini düşünmüyorum. Ee, Fallout oyunlarını söyledik. Özellikle bilgisayarınız eski ise Fallout New Vegas on iki kırka full hali çok iyi, çok ucuz. Ee, Fallout üç de aynı şekilde. Fallout dördün de full hali seksen lira. Yani bu da hani Cyberpunk ayarında diyelim. Onda beklentimiz çok yüksek ama yani R P G olarak çok dolu dolu, grafikleri güzel, atış sistemi güzel. Bunlara göre daha iyi bir sistem ister bu arada.
Ama hani bundan daha ucuza indiğini görmedim. Yani dileyenler bu Fallout dörtü seksen liraya alırsa muhtemelen parasının karşılığını alır. Çünkü seksen saatten daha fazla oynarsınız. Saati bir liradan daha ucuza gelir. Tabi bütçeye göre dediğimiz gibi bunlarsa yine aynı süreyi oynarsınız. Üstüne üstlük çok daha ucuz. Hiç oynamadıysanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Hitman oyunlarında indirimler mevcut ama Hitman oyunlarında yine bedava verilmişti biliyorsunuz Epic'te. Hani e, tercih eder misiniz bilmiyorum ama eski oyunları fena değil. Şimdi ben size bunları tek tek geçiyorum. Hitman'dan başlıyoruz. Hitman'in bu bedava verilen oyunu otuz liraya alınabiliyor. Bedava verilen oyunda ek paketleri yoktu. Bunun içinde ek paketler de var. Hani e, kaçırdıysanız, alamadım ya üzüldüm diyorsanız kanalda da inceleyebilirsiniz. Videolar mevcut. Hitman'in e, videoları var. Zaten kartları koyacağız. E, onun dışında Hitman'in eski oyunlarından şu da çok güzel bir oyundur. beş liraya alabilirsiniz. Biraz grafikler eski kalabilir. iki bin dört yapımı ama baya güzel bir oyundu. Ee, yine Absolution grafikleri güzeldir. Ee, ilerlemeli bir oyun gibidir. Hani tercih edebilirsiniz. Çok güzel bir oyun. sekiz liraya alınabilecek fırsatlardan. Fallout satışları var. Fallout yetmiş altı multiplayer oynanıyor. Ben çok ıı, denemedim. Hani iyi bir indirim var. Edinmek isteyen bir şekilde edinememişler tercih edebilir. üçü ve New Vegas'ı anlatmıştık. V R versiyonu varmış. V R tabi Türkiye'de biraz zor aleti almak. Aleti alsam bile çalıştırmak zor. E, Codemasters oyunlarına geldik. F bir iki bin yirmi bu hafta sonu ücretsiz deneyebiliyorsunuz. Ee, onun dışında eski F bir oyunları da indirimde. iki bin on biri de indirimde. Bayağı uygun fiyatlı. iki bin on iki ve iki bin on biri tavsiye ederim ben. Ee, dört Rally iki sıfırı yine tavsiye ediyoruz. dört Rally iki sıfır çünkü yirmi üç T L'ye oldukça iyi bir içeriğe sahip. Ee, Türkiye'ye özel fiyatlanması var, e, Codemasters oyunlarının. O yüzden yirmi üç liraya full halini bence almanızda fayda var. Ee, yine dört Rally bir sıfırı değil de Grid iki bin on dokuz yirmi üç liraya çok iyi bir fiyatı var. Bunun, e, yorumlarının böyle olduğuna bakmayın. Yabancılara çok yüksek fiyatta satılıyor. O yüzden de fiyatı değmiyor gibi ama yani siz yirmi üç liraya bundan daha iyisini çok zor alırsınız. Bunların da kanalda videosu var. Grafiklerine falan bakabilirsiniz. E, kart olarak kenara koymuş olacağım. Yani gerçekten bu oyun çok kaliteli. E, yirmi üç liraya bundan daha iyi bir pist yarışı çok zor bulursunuz. Formula birler hariç ama Formula birlerde tek çeşit arabayla yarış yapılıyor gibi düşünebilirsiniz.
E, Formula bir iki bin on ikiyi niye tavsiye ediyorum? Aslında eski bir oyun ama kadro çok iyi. Maldonado bile var. Yani hani Schumacher, Alonso, Raikkonen, Grosjean, e, Perez, Hülkenberg hepsi mevcut. Ama yani dediğim gibi Maldonado'su bile mevcut. iki bin on biri niye tavsiye ediyorum? iki bin on birde de, e, Türkiye'deki pist İstanbul Park mevcut. O yüzden F bir iki bin on biri de, e, alabilirsiniz. iki altmış iki T L'ye İstanbul Park'ta araba sürersiniz. Çok fazla oyun kalmadı İstanbul Park'ta sürüş yapabileceğiniz. dört Rally iki sıfırın da yine videosu mevcut. Ona da bakabilirsiniz. Codemasters'ın oyunları genel olarak bunlardan oluşuyor. Modern bir F bir oyunu uygun fiyatlı arıyorsanız yirmi üç liraya iki bin on dokuzu düşünebilirsiniz ama ben iki bin yirmiyi tavsiye ediyorum. elli beş liraya indi. Yani bir, e, deneyin. Çünkü altı yedi ay boyunca multiplayer'ı dolu olacak. Şimdi Don't Starve kısmına gelelim. Don't Starve'ın hiç oynamadıysanız otuz liraya full hali mevcut. Eksiklerinizi alabilirsiniz veya sadece base oyunu alayım sekiz liraya arkadaşlarla oynayayım diyebilirsiniz ama baktığınızda bu çok daha iyi bir seçenek. Ee, yine multiplayer için ekstralar indirimlere girmiş vaziyette ama full hali muhtemelen daha iyidir. Oxy-, Oxygen Not Included, e, indirimlere de yansımamış. O yüzden beni üzdü. O oyunu düşünüyordum almayı. Frostpunk ilginç bir oyun ama çok güzel bir indirimde değil. Full paketi elli liraya varıyor. Yani elli liraya daha iyi şeyler yapılıyor ama ilginç bir oyun. E, soğuktan, e, donmamak için hayatta kalmaya çalışan bir şehri yönetmeye çalışıyorsunuz ama biraz depresyona sokabilir. Bayağı böyle, e, değişik kararlar almanız gerekebiliyor. Hastalananlar ölsün mü, sağ mı kalsın gibi tedavi etme, e, noktaları veya yiyecek yetmiyor, talaş koyalım mı çorbaya falan <laughs> böyle değişik tercihler yapmanız gerekiyor. Fallout'lardan zaten bahsettik. E, devam edelim. Steam'de bakabileceğimiz çok, e, oyun aslında kalmadı. Outer Worlds, e, bu hafta çıkmıştı. İndirime sokmuşlar yarı fiyatına ama bu sadece base game. Ek paketleriyle birlikte iki yüz doksan beş lira diyor. Bu şeyde de, e, Epic'te de aynı fiyat. Kuponunuz varsa Epic'te altmış lirada indirim olabiliyor ama o fiyata Cyberpunk alınır deyip geçiyorum. Hunt Showdown sanırım bundan daha indirimli hale düşmemişti. Alıp denemek istiyorsanız çok ucuz olmasa da en iyi fırsatınız bu gibi duruyor. Epic Games'e geri dönelim. Epic Games'te eğer kupon varsa bayağı seçeneğiniz var. SnowRunner mesela, karda kamyonla e, gitmek istiyorsanız Spintires'ın devamı bir oyun. kırk liraya iniyor, kırk yedi liraya, fena değil. E, yine Outer Worlds gördüğünüz gibi aynı fiyat. E, Epic ve Steam bayağı rekabet ediyor. Ama altmış liralık kuponla iki yüz kırk civarına düşüyor. Tam olarak da e, Cyberpunk'la aynı fiyat diyebiliriz. E, burada The Medium diye bir şey varmış. Ona kuponu ekleyemiyoruz. Kupon ekleyemediğimiz oyunların çoğu çok iyi değil. Yani onu söyleyeyim. iki adet bu haftanın bedava oyunu var zaten, Perşembe söylemiştik ama eklemeyi unutmayın. Her perşembe değişiyor. Gelecek perşembe bunlar bedava olacak. Bunlar da bu perşembeye kadar bedava, almayı unutmayın. Borderlands üç fena değil. altmış liralık indirimle doksan liraya düşüyor. Red Dead Redemption'ı yine az önce söylediğimiz gibi düşüş yaşıyor. Control oyunu fena bir indirimde değil. Yani e, ama belki yılbaşında daha güzel indirimler olabilir. Yani kuponla birlikte e, bir miktar iniyor fiyat olarak Control oyunu ama e, hani ben daha ucuza aldığımı hatırlıyorum. Bunu Control Steam'e çıkmadan önce bayağı bir düşük fiyatlı satmışlardı. Şu an e, kupon kullanırsanız dahi doksan liraya falan geliyor. Ben altmış lira civarına almıştım. Onun dışında Metro'nun e, güzel indirimleri mevcut. The Walking Dead elli liraya bütün seriyi hiç alıp oynamadıysanız çok güzel bir oyun. Yani Walking Dead'in bütün oyunları elli lira yapmışlar. Kuponu da harcamanız gerekmiyor. Öyle bir güzel tarafı var. Borderlands'ın full koleksiyonunu e, bu şekilde veriyorlar. Bunu bedava vermişlerdi. otuz liraya da kaçıranlar alabilir. Bazen geliyor abi ben kaçırdım nasıl alabilirim diye. Metro Last Light'ın sekiz liraya bir oyunu var. Yine tercih etmek isteyenler alabilir. Bayağı bir oyunda hem güzel indirimler var hem de e, kupon kullanırsanız da iyi fiyata alabiliyorsunuz. Mesela Alan Wake yani altı liraya oynanabilecek bir oyun. E, yine biz full oynadık. İzlemek isteyenler izleyebilir. Vampir güzel bir fiyatta elli yedi liraya. Bu da e, çok eski olmayan bir oyun. Yani bayağı bir oyun çok iyi durumda. E, çok iyi indirimlerde ama mesela ayrı ayrı Walking Dead de satıyorlar. Böyle yanlışlık yapmayın. Full paketi alın. Full hali çok daha ucuz. E, uygun fiyata denk geliyor ve güzel bir oyun. Benim gözüme kestirdiğim oyunlardan biri de bu Offroad oyunu. Hani otuz yedi liraya değecek kadar iyi olduğunu sanmıyorum ama ee, hani mevcut, aklınızda bulunsun. Offroad oyunlarını seviyorsanız düşünebilirsiniz. Çok fazla yok çünkü etrafta offroad oyunu.
Ee, baktığım kadarıyla bu şekilde ilginizi çeken başka şeyleri de alabilirsiniz. Ama hani ben kuponu harcayamamıştım. Bayağı bir zaman olmuştu. Hani şu anda belki bir şeyler için harcayabilirim. Crysis Remastered mesela yine kuponla yirmi yedi liraya falan denk geliyor. İlginç şeyler mevcut. Fallen Order'da indirim varmış. Dur bir bakalım ne yapmışlar. Teklifleri görüntüle. Oo, çok yüksek ya fiyatlar. Yani standart sürüme kuponu kullansam yüz elli lira. Yani Borderlands varken Jedi'ya falan sıra gelmez bence. Veya işte Red Dead Redemption varken, ama hani durum bu şekilde. Bedava oyunlardan haberdar olmak için takip etmeyi unutmayın. Ayrıca Discord'a gelmeyi de unutmayın. Videonun başında anlattığım gibi Discord G G rastgele reyiz şeklinde bulabiliyorsunuz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bana sorarsanız bekleyebilirsiniz. Yani müthiş aman aman fırsatlar ben göremedim. Formula bir tarafı hariç her Formula bir seven iki bin on bir ve iki bin on ikiyi bence almalı. Ve Grid iki bin on dokuz ile dört Rally iki sıfırda fena fiyatlarda değil. O videoları da şey yapmayı unutmayın. Onun dışında Project Cars'ın birinci oyunu sekiz lira ama ek paketlerinde indirim yok. O yüzden ben pas geçtim. Onu da düşünebilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.